Arkadaşlar merhabalar. C programlama eğitim serimizdeki fonksiyonlar konusuna devam ediyoruz. Bu dersimizde öz yinelemeli fonksiyonları öğreneceğiz. Öz yinelemeli yani recursive fonksiyonlar bir fonksiyonun kendisini çağırdığı fonksiyonlardır. Başka bir deyişle fonksiyon bir problemi çözmeye çalışırken kendisini tekrarlayarak çalıştırır. Öz yinelemeli fonksiyonlar genellikle böl ve yönet yaklaşımını kullanır. Özellikle faktöriyel, Fibonacci serisi ve çözümde döngüsel yapılar gerektiren problemlerde yaygın olarak tercih edilir. Öz yinelemeli bir fonksiyon iki bileşene sahiptir. Bunlar baz durdurma ve öz yineleme adımıdır. Baz durdurma, fonksiyonun kendini tekrar çağırmayı durdurması için kullanılan bir koşuldur. Bu baz durdurmayı şu şekilde anlayabiliriz. Örneğin biz bir döngü tasarlıyoruz. Bu döngüde bir for döngüsü olsun bu. Ne diyoruz mesela? Integer i eşittir 0, i küçük eşittir 10, i artı artı. Bu ne anlama geliyor? Sıfırdan başla 10'a kadar i'yi 1 arttır. Şimdi buradaki 10'a kadar mevzusu o döngü için baz durdurmadır. Yine öz yinelemeli fonksiyonlarda da baz durdurma aslında bu işe yarıyor. Yani belirli bir noktada durdurmak gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu koşul sağlanmazsa fonksiyon kendini sonsuz döngü içinde çağırmaya devam eder ve program çöker. Bu duruma da Stack Overflow durumu diyoruz arkadaşlar. Diğer bileşen ise öz yineleme adımıdır. Bunu da yine döngülerden şu şekilde örnek verebiliriz. Döngünün iç yapısıdır arkadaşlar. Yani döngüde ne işlem dönüyorsa öz yineleme adımında da bu işlemler döner arkadaşlar diyebiliriz. Bu iki bileşen doğru tasarlanmazsa, burası çok önemli, fonksiyon sonsuz döngüde kalır. Bu yüzden her öz yineleme adımı problemi baz durumuna doğru küçültmeli veya sadeleştirilmelidir. Buradan da şu sonuç aslında karşımıza çıkıyor. Çok derin yapıda, karmaşık yapıda olan problemlerimizi öz yinelemeli fonksiyonları kullanmamızı tavsiye etmiyor. Daha basit, küçük problemlerde öz yinelemeli fonksiyonlar kullanılıyor. Peki buradan şu soru aklımıza geliyor. O zaman neden bunu kullanıyoruz? Onu da bir sonraki slaytta açıklayacağız. Evet. Şimdi öz yinelemeli fonksiyonun ilk avantajı basitliktir. Bazı karmaşık problemler öz yineleme ile daha basit ve anlaşılır bir şekilde ifade edilebilir.
İkinci olarak doğal çözümler sunar. Fibonacci serisi, faktöriyel gibi birçok problem öz yineleme ile daha doğal bir şekilde çözülebilir. Son olarak ise döngüsel bir çözümle kıyaslandığında öz yineleme bazen daha az kod gerektirir. Yani burada şu anlama geliyor. Problem eğer ki çok karmaşık ve fazla bir derinliğe sahip değilse öz yineleme fonksiyonu normal bir döngüye göre daha optimum çalışır, daha az yer kaplar ve daha bir basit bir sonuç verebilir anlamı geliyor. Şimdi dezavantajları da aslında büyük problemlerde karşımıza çıkıyor. İlk durum bellek kullanımıdır. Şimdi her öz yineleme adımı için fonksiyon çağrılır. Yani fonksiyonun return ettiği değer stack'te yani yığında tutulur, bellekte tutulur. Derin öz yinelemelerde yani işlemi çok gerektiren öz yinelemeli adımlarda bellek sınırı aşılabilir. Bir diğer dezavantaj ise verimliliktir. Özellikle büyük problemlerde öz yinelemeli fonksiyonlar çok fazla sayıda tekrar hesaplama yaparak yavaş çalışabilir diyoruz. Şimdi bir örnek yaparak dersimizi sonlandıralım arkadaşlar. Örneğimizde bir Fibonacci serisi örneği yapalım. Önceki derslerde döngüyle yaptığımız Fibonacci serisini şimdi bir fonksiyon ile yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradan öncelikle bir yorum satırıyla başlamak istiyorum. Baz durdurma işlemlerimize bir bakalım. Şimdi Fibonacci neydi arkadaşlar? Sıfırdan başlıyordu. 1, 1, 2, 3 yani kendinden iki önceki sayının toplanmasıyla elde ediliyordu. 3 diyoruz arkadaşlar. Sonra 3 buradaki değeri bulmak için 3 ve 2'yi topluyoruz. 5 değerini buluyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun ilk baz durumu arkadaşlar Fibonacci 0 değerinde karşımıza çıkıyor. Çünkü Fibonacci'de eksi bir indeks yok. Burada 0'da bitiyor. Bunun değeri de arkadaşlar 0'dır. Aynı şekilde Fibonacci 1'de de arkadaşlar yine eksi değere gidemediği için Fibonacci 1'de 1'dir arkadaşlar. Bunlar bizim baz durdurma değerlerimizdir. Peki öz yineleme adımı nedir arkadaşlar? Fibonacci'nin formülüdür. Fibonacci n diyorum eşittir Fibonacci N-1 sayının bir öncesi artı Fibonacci n-2 diyorum ve öz yineleme adımımı da bu şekilde tasarlamış oldum. Şimdi bu değeri bir fonksiyon yardımıyla yazmaya çalışalım. Şimdi integer diyorum çünkü ben bir integer döndüreceğim. Fonksiyonumun adını yazıyorum. Fibonacci ve integer n diyerek arkadaşlar fonksiyonumun genel şeklini yazmış oldum. İlk baz durumum neydi arkadaşlar? Fibonacci'nin n değerinin arkadaşlar 0 olması. Buradaki n parametresi benim Fibonacci değeri, yani Fibonacci adımımı gösteriyor. Buradaki n değeri 0 olduğunda arkadaşlar ne olacak? Return 0 değerini alacağım. Aynı şekilde else if yapısıyla da arkadaşlar bir baz durdurma işlemi daha tanımlamam gerekiyor. Bu da n eşittir 1'de oluyor arkadaşlar. Ve buna da diyorum ki return 1. Şimdi iki tane öz yineleme adımımı tanımladığıma göre arkadaşlar şimdi else yapısında geliyorum. Else yapısında da şurada yazmış olduğum formül yazıyorum. Ne diyorum arkadaşlar? Fibonacci n-1 artı Fibonacci n-2 diyerek arkadaşlar burada öz yineleme adımımı da tanımlamış oldum ve bu şekilde fonksiyonu tasarladık. Şimdi main yapısına geliyorum ve kullanıcıdan bir tane sayı almak istiyorum. Sayımı tanımlıyorum ve sayımın değerini kullanıcıdan alacağım. Fibonacci dizisinde kaçıncı sayıyı görmek istiyorsunuz diyelim ve scanf ile bu değeri alalım arkadaşlar. Hemen hızlıca yapıyorum bu işlemlerimi. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Buraya sayı diyeceğiz. Tamamdır. Aldım ve bunu bir printf ile de şöyle yazıyorum. %d diyelim. Fibonacci sayısı %d ters slash n. Şimdi bu Fibonacci'nin kaçıncı sayısını öğrenmek istediğimi kullanıcıdan alacağım için burada %d değerine ben sayıyı yazmam lazım. Diğer değerimi de ben Fibonacci fonksiyonundan alacağım için Fibonacci sayı diyerek argümanını içerisine atıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen debug işlemimle başlıyorum.
Şimdi Fibonacci dizisinde kaçıncı sayıyı görmek istiyorum? Ben 5. indeks yani 0, 1, 2, 3, 4, 5. indeksi görmek istiyorum. Ve 5. Fibonacci sayım 5 olduğunu gösteriyor bana. Şimdi burada Fibonacci nasıl çalışıyor peki? Şimdi bir de bunu belirtmemiz lazım. Şimdi öncelikle şöyle bir kod bloğu açmak istiyorum ve şuraya tanımlamak istiyorum. Şimdi Fibonacci 5 değerini bulabilmek için Fibonacci 4 değerine ihtiyaç var. Artı Fibonacci 3 değerine ihtiyaç var. Doğru mu? Aynı şekilde Fibonacci 4 değeri için Fibonacci 3 değeri ve Fibonacci 2 değerine ihtiyaç var. Aynı şekilde Fibonacci 3'ü peki ne olacak? 3 için de 2'ye 1 olacak arkadaşlar. Daha sonrasında Fibonacci 2'ye gelecek arkadaşlar. Fibonacci 2'de de Fibonacci 1 ve Fibonacci 0 değerlerine ihtiyaç var. Şimdi fonksiyon bunu hesaplayamaz ilk etapta. Bir alta geçer. Fibonacci 4'e geçer. Fibonacci 3'e geçer. Fibonacci 3 için de Fibonacci 2'ye geçer. Şimdi biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle Fibonacci 0'da zaten burada değerimin 0 olduğunu bana bir baz durumu olarak gösteriyor. Ardından return 1'e geliyor. Buradaki return 1'de de alıyor. Fibonacci 2'ye hesaplıyor. Sonra buraya çıkıyor. Burada bunu topluyor. Daha sonrasında 3'ü bulduktan sonra 4'ü topluyor. 4'ü bulduktan sonra da 5'i topluyor. Bu alt işlemleri de arkadaşlar bellekte tutuyor. Şimdi o yüzden burada atıyorum 105. işte 205. değer isteniyorsa bu çok yüksek bir bellek kullanımına sebebiyet veriyor. Ancak küçük problemler için de tam tersi daha basit bir yapıya sebebiyet veriyor diyebiliriz arkadaşlar. Recursive fonksiyonlar için anlatacaklarım bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.